Merhaba arkadaşlar, ben Pınar öğretmeniniz. Geçen dersimizde hep beraber mevsimlerin oluşması konusunu işlemiştik. Bu dersimizde de iklim ve hava hareketlerini göreceğiz arkadaşlar. Ama konumuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Evet, iklim ve hava hareketlerine baktığımız zaman çeşitli kelimeler var. Meteoroloji, meteorolog, klimatoloji, klimatolog. Bakalım bu kelimeler ne demekmiş? Aslında şu kelimeyi günlük hayatta çok günlük hayatta çok duyarız arkadaşlar. Meteorolojinin uyarılarına göre şiddetli fırtına, şiddetli kar yağışı bekleniyor şeklinde. Neymiş meteoroloji? Hava olaylarını inceleyen ve hava olaylarının canlılara, çevreye etkilerinin sonuçlarını araştıran bilim dalıymış arkadaşlar. Bu bilim dalıyla uğraşan kişiye de biz ne diyormuşuz? Meteorolog diyormuşuz. Meteorolog neymiş arkadaşlar? Meteoroloji, meteoroloji ile uğraşan bilim insanıymış. Klimatolojiye baktığımız zaman iklimi meydana getirilen meteorolojik etkenlerin analizi ile uğraşan bilim dalıdır. Klimatolog da aslında klimatoloji ile, yani iklim bilimiyle uğraşan bilim insanıdır. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim ben karıştırıyorum, meteorolog, meteoroloji bunlar hep birbirine benziyor. Şöyle ufak bir detay vereyim size arkadaşlar. Eğer bir kelimenin sonu loji ile bitiyorsa bu bir bilim dalıdır. Biyoloji, jeoloji, meteoroloji gibi. Ama eğer bir kelimenin sonu logla bitiyorsa bu da ilgili bilimle uğraşan uzman demek. Yani bilim insanı demektir arkadaşlar. Yani log'dan bahsediyorsa bilim insanı, lojiden bahsediyorsa bilim dalıdır. En azından buradan bir şekilde size çağrışım yaptırsın. Bilim dalıyla, bilimle uğraşan kişiyi, uzmanı bu şekilde ayırt edebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Hava olaylarına bakalım. Hava olaylarının temel sebebi arkadaşlar nem ve sıcaklıktır. Yine burada bazı ölçü aletleri verilmiş. Ölçüm aletleri verildi. Higrometre nem ölçer alettir. Barometre basınç ölçüyor. Termometre ise sıcaklık ölçüyor. Havadaki nem farkından arkadaşlar ne meydana geliyormuş? Nem farkından yağışlar meydana geliyor. Havadaki sıcaklık farkı da arkadaşlar rüzgarı meydana getiriyor. Peki neymiş rüzgar? Yatay yönde meydana gelen hava hareketlerine rüzgar denir. Aslında arkadaşlar şu şekildedir. Bizim yüksek basınç dediğimiz alanlar ve alçak basınç dediğimiz alanlar vardır. Bunlar sıcaklık farkından dolayı oluşur. Ve hava yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. İşte biz bu hava hareketine ne diyoruz arkadaşlar? Rüzgar diyoruz. Şimdi burada rüzgarla ilgili detaylar var arkadaşlar. Fakat ben bunları görsel üzerinde anlatacağım. Daha kalıcı olur.
Evet, şimdi görsele baktığımız zaman alçak basınç alanı bu taraf, bu tarafta yüksek basınç alanı. Alçak basınç alanında hava alçak olduğu için yukarı çıkmak ister. Yükselen bir hava vardır. Biz buna yükseltici hava hareketi diyoruz. Burada da tam tersi, yüksek basınç alanında hava yüksekten aşağıya gelmek ister. Biz buna alçalan hava, yaptığı harekete de alçaltıcı hava hareketi diyoruz. Alçak basınç alanında arkadaşlar hava nedir? Bulutludur. Yüksek basınç alanında hava güneşlidir. E, hava bulutluysa ne görülür arkadaşım? Yağış görülür. Yağış varsa ne vardır? Nem vardır. Burada ise yağış görülmüyor arkadaşlar. Yağış yoksa ne yoktur? Nem yoktur arkadaşlar. Şimdi gelin bunu biraz daha kodlayalım beraber. Bu sefer görselimizi kendimiz oluşturalım. Bir resim çizeceğim ve bu resmi zihnimde kodlayacağım. Yüksekçe bir dağ çizdim. Hatta bu dağ o kadar yüksek ki şurada bulutlar var. Şuraya güneş çizelim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Biz şuraya yüksek basınç alanı diyeceğiz. Bu aşağıya da alçak basınç alanı diyeceğiz. Burası ova, şurası da dağın zirvesi. Şimdi arkadaşlar biz eğer çok yüksekteysek ovadan yukarı doğru dağa doğru çıkarsak havanın soğuduğunu göreceğiz. Bir kere yukarısı dağın zirvesi soğuk olur. Aşağısı ise ne olacak arkadaşlar yukarıya oranla? Daha sıcak olacaktır. Şimdi yukarıdaki hava aşağı inmek isteyecek, aşağıdaki hava da yukarı çıkmak isteyecek. Hep öyle olmaz mı arkadaşlar? Nerede oluyorsak oranın tam tersini istiyoruz. E, dolayısıyla aşağı doğru geliyorsa burada alçaltıcı hava hareketi görülür. E, bu da yukarı çıkmak istiyor. O zaman burada da ne görülür arkadaşlar? Yükseltici, yükseltici hava hareketi görülür. E burada baktığın zaman şurada biz güneşi görebiliyoruz. O zaman nedir burada arkadaşlar? Hava açıktır. E burada bulutlar güneşi biraz engelleyecek. Dolayısıyla burada hava öbür tarafa göre daha kapalıdır. E burada hava açıksa ne görülmez arkadaşlar? Yağış görülmez. E burada havada bulutlar var. Dolayısıyla ne olacak? Burada yağmur görülecek ya da başka bir hava olayı görülecek. Yağış diyeyim ben buraya. Yağış görülecek. E burada yağış yoksa ne yoktur arkadaşlar? Nem yoktur. Nem oranı düşüktür. Şurada yağış varsa o zaman nem oranı daha yüksektir. Bu şekilde aklımızda kodlarsak arkadaşlar e, soruları daha rahat yapabiliriz diye düşünüyorum. Sıcak hava ile soğuk havanın yere yakın bölgelerde yer değiştirmesi sonucu dönen rüzgarlar meydana gelir. Ve bu dönen rüzgarlar çeşitli isimler alır arkadaşlar büyüklüğüne göre ve şekline göre. Dönerek ilerleyen rüzgara hortum diyoruz. Hortumun küçüğüne şeytan kulesi diyoruz. Büyüğüne ise kasırga diyoruz. Yani kasırga büyüktür hortumdan, o da büyüktür şeytan kulesinden. Ve şunu unutmayalım arkadaşlar, kasırgalar yani en büyükleri, bu rüzgarların en büyükleri sadece tropikal okyanuslarda görülür. Ve arkadaşlar bizim ülkemizde ve bizim ülkemizde tropikal okyanus yok. O yüzden bizde kasırga görülmez arkadaşlar. Şimdi yağış türlerine bakalım. Yağış türleri arkadaşlar aslında gökyüzünden gelen ve yeryüzünde oluşan yağışlar olarak sınıflandırabiliriz. Yağmur, kar, dolu bunlar gökyüzünden geliyor. Sis, çiğ, kıra bunlar da arkadaşlar yeryüzünde oluşuyor. Şimdi bakalım yağmur dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Su damlacıklarının yoğuşarak aslında küçük damlacıklar oluşturmasıdır. Sonra bu küçük damlacıklar hava ile beraber birleşerek, soğuk hava ile birlikte birleşerek büyük su damlacıklarına dönüşüyor. Yani şöyle küçük küçük damlacıklar var. Bunlar büyük damlacıklara dönüşüyor. Daha sonra bunlar ağırlaştığı için de yeryüzüne yağmur olarak düşüyor. Kara baktığınız zaman da arkadaşlar burada su damlacıkları soğuk havanın etkisiyle buz kristallerine dönüşüyor. Kristal şekline dönüşüyor ve kar, kar olarak dünyaya geliyor. Doluya baktığınız zaman da arkadaşlar dolu deyince buz topu aklınıza gelsin. Buz kütlesi, buz topu. Bakın şekiller, şekiller bile aslında bize birer ipucu. Buz kristali, buz topu ya da işte su damlacığı şeklinde. Kıraya baktığınız zaman arkadaşlar şimdi bizim yeryüzüne yakın yerlerde böyle su buharı vardır. Ve su buharı karşılaştığı soğuğa göre şekil alır. Eğer su buharı havada asılı bir şekilde şu şekilde duruyorsa sis oluşur. Fakat bu su buharındaki küçük damlacıklar birleşip büyük damlacıklara dönüşüp daha da aşağıya inerse biz buna arkadaşlar çiğ diyoruz.
Başka türlüsü de arkadaşlar bu havada asılı duran su buharı arkadaşlar en soğuk havayla, yani birdenbire böyle havayla karşılaştığı zaman su damlacıklarına bile dönüşemeden kristallere dönüşüyorlar. Kar gibi değil mi arkadaşlar? Bazı bahar sabahları uyandığımızda böyle ağaç dallarında, arabaların üstünün üstünde böyle kar benzeri yapılar görürüz. Fakat aslında onlar kar değildir. Aslında onlar nedir arkadaşım? Kırağıdır. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar da bu şekilde meydana geliyor. Hava olaylarının yeryüzüne şekillerine baktığımız zaman, etkisine baktığımız zaman peri bacaları oluşuyor arkadaşlar. Mesela Nevşehir'de, Erzurum'da peri bacaları bu şekilde oluşmuştur. Mantar kayalar, kumullar ve buzul vadilerinin oluşmasında da yine hava olayları etkilidir. Şimdi iklime bakalım arkadaşlar. Geniş bölgelerde otuz beş kırk yıllık arkadaşlar. Bu kelimelere çok dikkat edeceğiz. Bir kere geniş bir bölge kapsayacak. Bu birincisi. İkincisi de arkadaşlar uzun yıllar boyunca değişmeyen sıcaklık, nem, hava basıncı, rüzgar, yağış ve yağış şekli gibi meteorolojik olayların getirdiği ortalama hava koşullarına biz ne diyormuşuz arkadaşlar? İklim diyoruz. Mesela diyoruz ki Karadeniz iklimi yağışlıdır diyoruz. Bu kelimelere dikkat edeceğiz. Mesela İç Anadolu kuraktır diyoruz. Karadeniz yağışlıdır diyoruz. İşte soğuk ve sıcak kelimeleri de yine arkadaşlar bu kelimeler geçiyorsa bilelim ki burada iklimden bahsediliyor. Tabi burada iklimden bahsederken ne dedik arkadaşlar? Geniş bölge. Yani bu kelimeleri bununla kullanacağız. Ve otuz beş kırk yıl kadar uzun yıllardan bahsedeceğiz. Bir de arkadaşlar ortalama. Ortalama kelimesi de önemli. Çünkü mesela diyelim ki bu sene çok az bir yağış oldu ve Türkiye'nin çoğu yerinde kuraklık oldu. E sen sadece bir sene kuraklık oldu diye oraya kurak bir iklimi vardır diyebilir misin? Diyemezsin. O yüzden arkadaşlar ne yapacağız? Uzun yılların uzun yılların ortalamasını alacağız. Evet, devam edelim. Ülkemizde görülen iklimler. Akdeniz arkadaşlar. Akdeniz ikliminde ne oluyor? Yazlar kurak ve sıcak, kışlar ise ılık ve yağışlıdır. Karadeniz iklimine baktığımız zaman ise biliyoruz ki Karadeniz bol bol yağış alıyor ve yazları da serin oluyor. Karasal iklime baktığımız zaman da yazlar sıcak ve kurak oluyor, kışlar da soğuk oluyor. Bunlar bizim ülkemizde görülen iklimler. Bir de dünyada görülen iklimler var. Muson iklimi, kutup iklimi, okyanus iklimi, step iklimi, çöl iklimi, savan iklimi, iklimi ve ekvatoral iklim. Çoğu da arkadaşlar bulunduğu yerdeki bölgeden ya da işte oradaki bitki türünden ismini alıyor.
Şimdi iklimle hava olaylarının kıyaslaması arkadaşlar karşımıza çok çıkıyor. Denemelerde tablo şeklinde yine çıkabilir. O yüzden buraya ekstra dikkat edelim istiyorum. İklim nedir arkadaşlar? Bir kere ne dedik? İklim için geniş bölgeden bahsetmemiz gerekiyor. Hava hareketi için ise dar bir bölge yeterlidir. İklimde uzun süre ne dedik arkadaşlar? otuz beş kırk yıldan bahsedeceğiz. Ama hava olayından bahsederken yarın hava yağışlı diyebiliyorum. Kısa bir zamandan bahsediyoruz. İklimde değişkenlik azdır çünkü ortalamasını alıyoruz değil mi arkadaşlar? Uzun yıllar boyunca gözlemliyoruz. Burası böyledir diyoruz ve ortalamasını alıyoruz. Hava olaylarında ise değişkenlik fazladır. Sabah bakıyorsun hava yağışlı, öğlenden sonra bakıyorsun hava güllük, güneşlik değil mi? İklim kesinlik bildiriyor arkadaşlar. İklimde bir kesinlik söz konusudur. Hava olayı ise tahmindir. Yarın yağmur yağacak diyoruz. Yağmur yağmaya da biliyor. İklim, klimatoloji yani iklim bilimi coğrafyanın bir alt dalıdır arkadaşlar. Meteoroloji ise fiziğin bir alt dalıdır. Ne diyorduk? Ee, iklim bilimi ile uğraşan insanlara, bilim insanına klimatolog diyorduk. Meteoroloji ile uğraşan bilim insanlarına, uzmanlarına da ne diyorduk arkadaşlar? Şey pardon, şurası klimatolog, yanlış söyledim sanırım. Şurası da meteorolog olacak. Log kelimesi ve loji kelimelerine dikkat ediyorduk arkadaşlar. Şimdi sera etkisine bakalım arkadaşlar. Şimdi normalde güneş ışınları dünyamıza geldiği zaman yansıyarak geri çıkabiliyor arkadaşlar. Geliyor, yansıyor, geri çıkıyor. Fakat bizim kullandığımız fosil yakıtlar, egzoz gazları, kullandığımız çeşitli kimyasallar, işte fabrika bacalarından çıkan dumanlar, bunlar arkadaşlar metan, karbondioksit ve su buharıyla birleşerek arkadaşlar atmosferde böyle kalın bir tabaka oluşturuyor. Ve bu tabaka arkadaşlar güneşten gelen ve yansıması gereken ışınları tutuyor, bırakmıyor. E tutup bırakınca ne oluyor? Dünya ısınıyor. Biliyoruz ki arkadaşlar seraların içi nedir? Sıcaktır. Hatta kış aylarında sıcaklık yeterli olmadığı zaman ne yapıyorsun arkadaşım? Soba yakıyorlar değil mi? Soba yakıyorlar. Yani bizim dünyamızı seraya bu yüzden benzetiyoruz. O yüzden sera etkisi diyoruz daha doğrusu. İşte dünyamızda tıpkı şuradaki sera gibi daha sıcak bir hale gelmeye başlıyor. Sera etkisi oluşuyor. Sera etkisi de neye sebep oluyor arkadaşlar? Küresel ısınmaya, küresel ısınma iklim değişikliği ve doğal afetlere sebep oluyor.
Bakın burada daha net bir şey var. Şurada işte bunlar nedir arkadaşlar? Metan, karbondioksit, işte su buharı, çeşitli bir sürü madde daha var. Bunlar birleşerek aslında güneş ışınlarının, şu gelen güneş ışınlarının dışarı çıkmasını engelliyor. Eğer bunlar olmasaydı dışarı çıkacaktı ve dünya e, bu kadar ısınmayacaktı. Peki bizler hocam sera etkisi diyoruz, küresel ısınma diyoruz. Çok da güncel bir konu. Biz ne yapabiliriz? Bir kere arkadaşlar biz kullandığımız enerji kaynaklarını değiştirmemiz lazım. Kömür kullanıyoruz, petrol kullanıyoruz, doğalgaz kullanıyoruz, nükleer enerji kullanıyoruz. Bunların yerine arkadaşlar rüzgar, güneş, hidroelektrik kullanılmalıdır. Belki bundan yıllar sonra bunlar daha kullanılır hale gelecektir. Mesela elektrikli araçlar belki daha yaygın olacak. Hatta belki benzinle mazotla çalışmayan, çalışan araç bulmak çok zor olacak ileride. Şu an mesela Tesla e, ne yapıyorsun? Elektriğe takıyorsun aracı ve elektrikle şarj oluyor. Ve e, birçok ülkede arkadaşlar insanlar evlerinin çatısına güneş panelleri kuruyorlar. Bu güneş panellerinden elektrik enerjisi elde ediyorlar. E, sıcak suyun oradan geliyor, elektriğin oradan geliyor. Hem ülke ekonomisi hem e, kişinin kendi ev ekonomisi hem de dünya çapında arkadaşlar temiz bir enerji kullanmış oluyoruz. Bunların dışında biz ne yapabiliriz arkadaşlar? Enerji tasarrufu yapabiliriz. En basiti. Mesela aldığımız elektrikli araçlar A sınıf olması gerekiyor. Bunun dışında kendimiz de mesela okulda diyelim ki e, lamba açık kapatacaksın. Evde mesela gereksiz ışıklar var, kapatacaksın. Su gereksiz yere akıyor, kapatacaksın. Bunlar da yine doğaya katkısı olan şeyler. Geri dönüşüme önem vereceğiz arkadaşlar. Geri dönüşüm olan kağıt, metal, plastik bunları ayrı ayrı geri dönüşüm kutularına atacağız. Binalarda yalıtım yapılmalıdır. Neden yalıtım yapacağız? Ne alakası var? Çünkü sen yalıtım yaparsan kullandığın kömür, mesela diyelim haftada bir torba yakıyorsun, yarıma inecek. İki torba yakıyorsun, bire inecek. Ne kadar çok yalıtım yaparsan o kadar az enerji harcarsın. Şimdi şu ormanlar konusunda özellikle dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü deneme sınavlarında şu çok çıkıyor. Diyor ki ormanlık alanları tarlalara çevirmeliyiz. Tarla arazilerine çevirmeliyiz. Şimdi öğrenci de şöyle düşünüyor. E, orman iyi bir şey ama evet tarla da iyi bir şey. Tarla da yeşil gibi düşünebiliyor. Hayır arkadaşım, tarlanın belli bir hasat dönemi vardır. Bu hasat döneminden sonra artık orada tarla yok. Fotosentez yapabilecek bir bitki yok. Ee, ve e, sürekli olarak yani belli bir dönem fotosentez yapıyor. Sonra sen onu ekiyorsun, biçiyorsun, götürüyorsun. Ama orman öyle mi? Hayır, orman sürekli kalan bir şey.
Sen önümüzdeki tar- sene tarla ekmezsen orada buğday yetişmeyecek. Ha, çıkan çimenler ne kadar şey yapacak arkadaşım? Bir orman kadar faydası dokunacak mı? Hayır, dokunamaz. O yüzden arkadaşlar sorularda ormanlık alanları tarlalara çevirmeliyiz şeklinde bir şey görürseniz kesinlikle ama kesinlikle bu yanlıştır. Bir ormanla bir tarlanın bize üreteceği oksijen miktarı bir olabilir mi? Tabii ki olamaz arkadaşlar. Yine ağaçlandırma çalışmaları yapmalıyız. Ne kadar çok ağaç o kadar bol oksijen. İnsanlar küresel ısınma ve çevrenin korunması konusunda bilgilendirilmelidir. Bence arkadaşlar en önemlisi bu. Çünkü bizler bilinçsiz olursak, bilinçli olan insan sayısı az olursa ne kadar çok önlem alırsan al hiçbir işe yaramaz. Çöpünü yere atmayacaksın en basitinden. Çevreye zarar vermeyeceksin. E yine bu şehirler için de bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Şehirlerde toplu taşıma çok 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 önemli. Bir metrobüse yüz kişinin bindiğini düşünelim. Bu yüz kişi metrobüse binmese, herkes kendi aracını alsa, yüz tane aracın üreteceği egzoz ve doğaya, ver, doğaya vereceği zararla şu metrobüsten çıkan egzozun doğaya vereceği zarar bir olabilir mi? Yani bir araçla yüz araç arasında dünya kadar fark var arkadaşlar. Dolayısıyla eğer imkanımız varsa toplu taşıma araçlarını kullanmaya çalışmalıyız ki Türkiye'de zaten mecburen kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, konular bugün bu kadar arkadaşlar. Sorularınız varsa yorum kısmına yazarsınız. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Konuları lütfen e, sorularla pekiştirin arkadaşlar. Zaten güncel konular, hayatın içinden konular. Sorularla da pekiştirirseniz çok çok güzel olur arkadaşlar. Bir sonraki konu anlatımında görüşmek üzere. Kolay gelsin arkadaşlar.